Merhaba, ben Yankı İçöz. Hoş geldiniz yayınımıza. Bugün günlerden cumartesi öğlen saatlerindeyiz ve Rusya'nın Ukrayna'ya işgal çalışmalarının 3. günündeyiz. Dün gece Kiev'i zorladıklarını söyleyebiliriz ve bugün çatışmalar daha da artmış durumda. Ruslar, yanda görüyorsunuz, bir yüksek katlı bir binaya, Kiev'in dış bölgesinde kalan, yani eski bölge dediğimiz nehirin ayırdığı, eski ile yeni bölgeyi nehirin ayırdığı bir şehirden bahsediyoruz ve dış bölgesindeki bir yüksek katlı binaya roket attılar ve bu roket atma sonucunda binanın halini şu anda görüyorsunuz yayınımızda. Oldukça büyük hasarlar var ve yaralılar var, ölüler var. Bunlar da şu anda Ukrayna yardım kuruluşları tarafından tahliye ediliyorlar. Böyle bir durum söz konusu, sokak çatışmaları söz konusu. Gerçekten yepyeni bir güne uyandık ve bu uyandığımız günde dünden biraz daha da kötü olacak gibi duruyor. Bir taraftan bunlar söz konusuyken Kiev'in canlı yayın görüntülerine baktığımızda, merkez olarak baktığımızda, yani bunu nasıl söyleyeyim size, İstanbul'un Taksim Meydanı gibi, Ankara'nın Kızılay Meydanı gibi, İzmir'in Alsancak Meydanı gibi yerde şu an henüz Rus kuvvetleri yok ve bu bölgelerde de hazırlıklar söz konusu. Yani dün hiçbir şey yapılmıyordu Ukrayna askerleri tarafından. Bugün, dün geceden itibaren siperler kazılmaya başlandı bu bölgelerde. Siperler oluşturulmaya başlandı. Yani buradan anlayacağımız şu ki Rus birlikleri eski Kiev denilen yere geldiğinde ciddi sokak çatışmalarıyla karşılaşacaktır. Biz buradan bunu anlıyoruz. Bir taraftan da insanlar sokağa çıkma yasağı vardı Kiev'de. Dün geceyi evlerinde geçirdiler. Gazeteciler dahi dışarıya çıkamadılar. Çünkü yasakta haber dahi yapsanız çıkamıyorsunuz. Burada Türk gazeteciler tam da Kiev meydanında bir otel vardır. Adı ya Rusya oteliydi ya Moskova oteliydi. Tam hatırlayamıyorum. Ama öyle bir otelde konaklıyorlar. Hem görüntülerden de ben bunu anlayabiliyorum. Tüm Türk kuruluşlarının görüntüleri aynı bölgeden, kat farkı var. Orada kalıyorlar. Şimdi gelelim son gelişmeler ne yönde? Bir taraftan gruplara bakıyorum. Şimdi Rusya Savunma Bakanlığı şunu diyor. Halka Rus işgaline karşı direniş hareketine katılın çağrısı yapıyor. Ve silahların görüntülerini paylaşıyor. Silahların dağıtımı sürüyor. Şimdi şöyle bir durum var. Kiev'den örnekler verecek olursam. Şimdi gelelim Kiev meydanının anlık görüntülerine. Bakalım neler var değerli izleyenler. Kiev'in anlık görüntülerinde şu an Kiev meydanını görüyorsunuz. Tam şöyle, hatta Türklerin kaldığı oteli göstereyim size. Anıtın yan tarafında Bakın iki tane sarı bina var. Araları boş. O binalardan bir tanesinde kalıyor Türk gazeteciler. Şimdi Kiev'in yapısından biraz bahsettiğimde dün de bahsetmiştim. Metrosu oldukça derindir. En derin yeri 105 metre derinliğinde. Yani ortalama 50 metre derinliğinde bir metrodan bahsediyoruz. Yani bu da yaklaşık bir 10 katlı binaya denk gelen bir yer. Şimdi benim aklıma gelen soru şu: acaba bu silah dağıtılan sivil birlikler bu metroların sığınaklarında zaten insanlar yaşıyor. Buradalar mı ve buradalarsa Rus birlikleri Kiev'in eski bölgesine geldikten sonra metrolardan çıkıp da bir çatışmaya mı girecekler yoksa binalarda mı saklanıyorlar? Çünkü Kiev'in şehir merkezi gerçekten labirent gibidir. Yani ve yüksek katlı tarihi yapılar vardır. Her an her şey olabilir o bölgede. Bir taraftan bundan bahsetmişken bir taraftan da Rus sabotajcılardan bahsetmek gerekiyor. Şimdi Rusya'nın askeri istihbaratı ekiplerini Ukrayna üniforması giydirerek Kiev merkezde, onlar zaten önceden konuşlanmıştı, şimdi şimdi ortaya çıkıyorlar ve burada sabotajlar düzenliyorlar. Rus ordusunun içeriye girmesine rahatlatacak işler yapıyorlar. Ve aslında burada bir istihbarat faaliyeti de yürütüyorlar. Az önce demiş olduğum Ukrayna'nın halkının herhangi bir direnişi olursa bunu da bildirecekler çünkü. Ama bugün ne kadar ne oldu? 60 tane sabotajcı öldürüldü ve bunlarla birlikte yakalananlar var. Bugün daha sabah saatlerinde yakalanan bir 7-8 kişilik bir sabotajcı grubu var. Ukrayna askeri üniformalarıyla köprüde yakalandılar. Kiev'in eski bölgesiyle yeni bölgesini birbirine bağlayan köprüde bunlar yakalandılar. Ukrayna birlikleri de aslında bir taraftan Rus birlikleriyle çatışırken bir taraftan da bu sabotajcıları avlamaya çalışıyor. Bununla ilgili çalışmaları söz konusu. Şimdi yeni gelişmeler de var. Rus sabotajcılardan bahsetmişken Ermenistan'dan da biraz bahsedelim. Çünkü bu savaşa Rusya tarafından destek verdiğini 3 ülke açıkladı. Bunlardan bir tanesi Belarus değerli izleyenler. Belarus'ta zaten Rus birlikleri oradan geliyordu. Tatbikat yapmışlardı. Sonra geri dönmediler ve Kiev'e doğru girmeye başladılar. Bunu biliyoruz. Azerbaycan Rusya'ya destek verdiğini açıkladı ve Ermenistan Rusya'ya destek verdiğini açıkladı. Ama Ermenistan'la ilgili şöyle bir gelişme var. Ukrayna'da Kharkov'da Ermenistan ordusundan bir asker yakalandı. Kharkov şehrinde yakalandı. Yani buradan şunu anlıyoruz. Ermenistan bu savaşa birlik gönderdi. Bunu anlıyoruz. Bir taraftan da Yani gerçekten çok kötü görüntüler geliyor. Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını size iletiyorum. Melitopol kenti. Melitopol kentinin tamamı Ruslar tarafından kontrol altına alındı ve bununla birlikte şu da söyleniyor. Kiev'i bugün zorlayacağız deniyor. Yani bugün Kiev'e Rusya girmek istiyor aslında. Bununla ilgili bir çalışması söz konusu. Şimdi biraz diplomasiye bakalım. Diplomaside ne oluyor? Zelenski'ye Amerika tarafından şu dendi. Bu arada bir görüntüyü de değiştirelim. Bakalım Kiev'in diğer noktasında neler oluyor değerli izleyenler. Bu Kiev'in, evet, o binanın, vurulan binadan bir görüntü. Diğer noktada yine bunları görüyoruz ve biz en iyisi şurada kalalım. Bu görüntü devam etsin. Kiev'in kent merkezinden son durumu bu şekilde. Evet, Zelenski'ye Amerika dedi ki seni CIA aracılığıyla gel kaçıralım. Amerika'ya gel yerleş, biz burada sana bakarız dedi. Zelenski dedi hayır, ben Ukrayna'dayım, kalacağım, reddediyorum bu teklifi, savaşacağım sonuna kadar dedi. Ve şu an kabinesiyle birlikte, askerleriyle birlikte sarayda duruyor. Saray dediğim yerde şu an bu meydana yaklaşık bir 6-7 kilometre falan, yani nehrin içinde kalan bölgede 6-7 kilometre. Rus birlikleri de bir 6-7 kilometre mesafede ama ikisi zıt yöndeler. Yani dolayısıyla saraya bir 15 kilometreleri falan var Rusların orada ve birlikleri denetleyerek gidiyor. Bu teklifi reddetti. Sonuna kadar savaşacağım dedi. Yine bununla birlikte Zelenski'nin bir çağrısı var. Avrupa Birliği bizim üyeliğimizi onaylasın artık diyor. Şu an itibariyle onaylasın ve biz de Avrupa Birliği'ne girelim ve Avrupa'nın yardımını istiyor aslında buradan. Daha sonrasında Ukrayna halkının milliyetçiliğinden dün bahsetmiştim ve Kiev Belediye Başkanı eski bir boksör, multimilyoner bir adam ve bu kişi de silahlanarak çatışmalara katılıyor. Bununla birlikte Ukraynalı müzik grubu var bir tane. Bunlar sadece belli başlı örnekler. Yani kimse, çok kişi gitmiyor. 50 bin kişi ülkeyi terk etti ama birçok kişi de elbette savaşa katılıyor Ukrayna'ya. Ülkemizi savunacağız diyorlar. Macron'dan bir, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'dan bir açıklama var. O da Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın kısa bir vadede bitmeyeceğini düşünüyoruz dedi ve Avrupa için uzun vadeli sonuçlara hazırlıklı olmak gerektiğini de söyledi ve Ukraynalı yetkililer de Avrupa uzun vadede güven vermiyor şeklinde bir açıklama yaptı ama öte yandan Zelenski de Avrupa Birliği'ne girmek istiyor. Bir an önce onaylayın bunu diyor. Yardımını istiyor Avrupa'nın. Çok şey görüntüler var. Evet, yani ayağından vurulan bir adam var.
Cehennemde yan Rus işgalciler diye bağırıyor. Bir taraftan 28 ülke, İngiltere, Amerika dahil 28 ülke Ukrayna'ya daha fazla silah, tıbbi malzeme ve diğer askeri yardım vermeyi kabul etti şeklinde bir açıklama var ama yani bu çok olabileceğini düşünmüyorum. Zaten Rus birlikleri ilerleyişini hızla sürdürüyor. Bugün ya da bilemediniz yarın eğer diplomasi masasında ateşkes olmazsa Kiev'in şu an görmüş olduğumuz yandaki alanına girmesi an meselesi. Evet, yani Macron, Ukrayna ve Rusya savaşı uzayacak, buna hazırlanmalıyız şeklinde bir açıklaması var. Şimdi Çernobil bölgesinde şöyle bir durum var. Ruslar ele geçirmişti. Radyasyon sızıntısı 3000'den 60.000'e çıkmıştı. Çünkü orada bir tankı vurmuşlardı. Yani nükleer santral tankını vurmuşlardı. Bununla birlikte radyasyonun yayılması söz konusuydu. Ukrayna ve Ruslar anlaşmışlar ve burada personeli de değiştirmiyordu Ruslar. Bir personel kısmı orada duruyordu. Onlar orayla ilgileniyordu ama personelin değişimini de onaylamışlar. Burada her iki taraftan da esirler var çok ciddi şekilde. Bunlar da anlaşma masasında koz olarak kullanılacaktır. İade, değiş tokuş, esir değiş tokuşu yapacaklardı. Zelenski evet halka sesleniyor bu arada. Herkese günaydın, sahte haberlere inanmayın. Ben buradayım, silahlarımızı bırakmayacağız, devletimize sahip çıkacağız. Silahlarımız gücümüzdür, burası bizim toprağımız, ülkemiz, bizim çocuklarımız, bütün bunları koruyacağız diye Ukrayna'da devlet binası önünden bir video çekiyor canlı olarak. Şimdi Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna askeriyelerinde 821 adet hedefi vurduklarını açıklıyor. Açıklamada Rus ordusunun 7 Ukrayna savaş uçağı, 7 helikopteri ve 9 İHA'sının düşürüldüğü bildiriliyor. Bu 9 İHA Türklerin ürettiği, yani bizim ürettiğimiz, bayraktarların ürettiği ve Ukrayna'ya sattığımız İHA'lar aslında değerli izleyenler. Ve bir taraftan da Rus ordusu da, Ukrayna ordusu da Rusya'ya çok ciddi kayıplar verdiriyor. Bununla birlikte dün gece gerçekten çok çetin geçti ve aslında Rus tanklarının bazı noktalarda artık sıra sıra park etmiş bir şekilde olduğunu görüyoruz. Kiev'in hemen yeni bölgelerinde, Kiev'in kent merkezinin hemen dışında diyebiliriz. İstanbul'dan yine örnek vereyim. Yani atıyorum Taksim Meydanı, Rus birlikleri şu an Halkalı'da atıyorum. Hatta daha yakınlar değerli izleyenler. Bu arada sığınaklarda insanlar metro istasyonlarında ve Ukrayna Devlet Televizyonu da, Ukrayna televizyonları da yayınlarını kanal binalarının otoparklarına taşıdı. Çok ilginç görüntülerdi. Yani gerçekten oradan yayın yapıyorlar. Beyaz Saray bu arada Ukrayna'ya yardım için Kongre'den 6,4 milyar dolar istedi diyor. Yani bu adımlar çok geç kalınmış adımlar. Yani zaten bugün ya da yarın iş bitecek. Ruslar şu meydana gelecekler. Tanklarını getirecekler. Eğer bir ateşkes gerçekleşmezse, eğer diplomatik yönde çözülmezse, yani gerçekten buraya girmeleri an meselesi ve ciddi anlamda burada çatışmalar yaşanmasını bekliyoruz. Ve Rusya'ya yaptırımlar halen daha sürüyor değerli izleyenler. Şimdilik bu kadar diyelim. Yeni bir gelişme var mı diye bakıyorum ama yeni bir gelişme yok. Şu anlık bu kadar diyelim. Yeni gelişmeler oldukça yeniden bir arada olacağız ama Kiev bugün her zamankinden daha kötü bir gün Kiev'i ve Ukrayna'yı bekliyor diyelim. Yeniden görüşeceğiz. Hoşçakalın.